Hamilelik e, vücudu etkilediği kadar ruhu, ruh varlığını da etkileyen aslında çok güzel bir süreç. Çok güzel bir e, hayat deneyimi. E, hamile yogası son sekiz on yıldır e, anne, anne adaylarının hayatına giren hani güzel bir yöntem olduğunu düşünüyorum ben. Hem vücudu e, çalıştırıp vücudu doğuma hazırlamak, hem plasentaya giden kanı, kan akımını artırarak bebeğin konforunu artırmak, hem de hamilelerin zihinsel, ruhsal ve fiziksel olarak kendilerini iyi hissetmelerini sağlayan güzel bir egzersiz yöntemi olarak kabul edebiliriz. E, tabii hamile yogasını da e, kendi kendilerine yapmaları yerine hani bu konuda e, kendini geliştirmiş e, profesyonel kişilerle yapmaları hem bebekleri hem kendileri için e, oldukça faydalı olacak kanaatindeyim.